Evet, şu anda köz ekmeğiyle birlikte e, elma ekşisini e, tattık.
Evet, evet.
Muhteşem yani e, valla gelin Kuzköy'deyiz. Burada bakım sıkı.
Abiye versene onu.
Evet.
Allah razı olsun köylülerimiz, ablalarımız bizleri kendi elleriyle yaptıkları ekmeklerle, çaylarla besliyorlar.
Kuzköy'ün
Misafirlerimiz, Kerime Hanım, sizi şöyle alabilir miyim? Evet, Samsun Olgunlaşma Enstitüsü e, kurs öğretmenlerimizden Kerime Hanım'la birlikteyiz. İki günlük bir durağan çalışması yaptık ve Kuzköy'deyiz şu anda.
Evet.
E, nasıl buldunuz köylerimizi?
Köylerimiz çok güzel. Gerçekten insanlarımız çok sıcak.
yanımızda eski muhtar var benim.
Ee, her şeyleri koydular önümüze. Bizlerle paylaştılar.
Allah razı olsun sizden de köyümüzü böyle unutmayıp geldiğiniz için sizden de Allah razı olsun.
Çok mutlu olduk gerçekten.
Ne güzel.
Teşekkür ederiz.
Köyümüzü tekrar hatırlattığınız
Ne güzel gerçekten.
Köyümüzün yani ürünleri doğallığı, her şey doğal, organik, insanımız da doğal.
Her şey, her şey. Kesinlikle çok doğal. Hepsi çok tatlı.
Memnun kaldınız inşallah.
Çok teşekkür ederiz herkese.
Umduğunuz gibi çalışmalarımızı yapabildik mi?
Evet, evet. E, bütün çalışmalarımız tamamlandı. İnşallah e, raporlaştıracağız. Ben bir de e, gerçekten teşekkür ederken herkese, hasta olanlar dahi yataklarından kalkıp gelmişler.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Evet.
E, bu da bizi çok e, mutlu etti.
Evet.
Bizim çalışmamızın özü nedir aslında bir e, izleyicilerimize sunsak?
Çok sağ olsunlar.
Yani biz şu anda Samsun Olgunlaşma Enstitüsü olarak biz bu iki günlük programda durağında neler yaptık?
E, Durağan'da e, daha önceden yapılan yöresel el sanatlarını, çünkü daha önce diyorum, şu an hala e, yapılan çok az var. E, sadece çember üretimi var gördüğüm kadarıyla ama Durağan'ın aslında bir de dokuması varmış. Bunu da bugün keşfettik, bugün gördük.
Tabii. Tabii.
Hem e, burada kilimlerimizi gördük hem de e, merkezdeki halk eğitim merkezi e, kilimleri gördük.
Muhtarım sen de alayım.
E, yöresel giysilere baktık. Giysilerden burada e, hepsi, e, bütün bayanlarımızın başlıkları kullanıyor olması çok güzel.
Evet.
E, çember kullanmıyorlar burada ama başlıklarını kullanıyorlar. Diğer e, dokumaları, çarpanaları, biz çarpana veya kolon diyoruz. E, onları kullanıyorlar. Onlar bağ diyorlar.
Evet.
<laughs> Evet.
Her yörenin kendisine göre şivesi var.
Her yörenin kendisine göre evet e, giysi var. E, giysi giyiş tarzı da var anladığım kadarıyla.
Evet.
E, burada bunları araştırdık. Yöresel giysileri, yemekleri e, ve dokumaları fotoğrafladık, videolar e, çektik. E, görüşmelerimiz oldu, röportajlarımız oldu. İnşallah güzel bir çalışma olacak. Ve e, iki bin on dokuzda tamamlamayı düşünüyoruz. Sinop'u tanıyoruz temasını.
Evet.
E, tamamladığımız zaman sizlere de bir kitabımızı inşallah göndeririz.
İnşallah. E, ayrıyetten de Kuzköy muhtarım sevgili Ali Öncel'in de kütüphanesinde olacak şekilde bir tane de muhtarım sen de alabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki mutlaka köylerimize de ulaştıracağız.
Tabii. Bizi bugün sağ olsun e, Köylü vatandaşlarımızla birlikte muhtarımız sevgili Ali Öncel e, ve değerli abilerimiz ağırladılar. Huzurlarınızda sizler için buradan tekrar teşekkür ediyorum.
Gerçekten hepimiz çok teşekkür ediyoruz
E,
Biz de teşekkür ediyoruz efendim.
kendilerine.
Allah razı olsun geldiğiniz için.
yani Kuzköy'e önerdiğimiz kadar var mıymış?
Varmış, varmış.
Giyim tarzı olarak değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Ben zaten e, bir vebal borcumuz var. Yıllardır e, ayrıyetten de e, yıllardır burada tekir şenlikleri oluyor. Bu bölgenin en büyük e, şenliğidir.
Hı hı.
E, Kültür Bakanlığı envanterlerinde girmiştir bu şenlikler. E, hep birlikte iki köy, Alpuan ve Kuzköy ile birlikte e, bu güzel şenlikleri icra ediyorlar. E, huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum ben kendilerine.
Güzel.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ki sevgili eski muhtarım burada, yine Mahmut abim, sevgili Kurtulmuş abim hep e, el birliğindeler. Burada herkes bir el birliğinde, imece usulüyle güzel çalışmaları burada gördük zaten.
Gerçekten evet, birbirleriyle iletişimleri, e, birlikte ortaklaşa hemen e, ekmek dedik, hemen kurdular.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hemen kurdular.
<laughs> Hemen hazırlandı, hemen pişti, hemen tattık.
Evet. Sıkıntı yok.
Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Bizler de Durağanlılar olarak, Kuzköylüler olarak tüm e, hemşehrilerimiz adına, gurbetteki tüm hemşehrilerimiz adına e, sevgili Cengiz Günay abimle birlikte ekibimizin vazgeçilmezi sizlere teşekkür ediyoruz.
Ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Bizleri onurlandırdınız. Sağ olun, var olun. İnşallah güzel çalışmalarınızı
Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Sağlık. Allah razı olsun abi.
bekliyoruz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sıcak olur baharları, yazları. Sıcak olur baharları, yazları.
Evet. Ellerinize sağlık.
Yükseklerde erken başlar kışları.
Kolay gelsin.
Yükseklerde erken başlar kışları. Ağarır tepelerin kalın kaşları. Ağarır tepelerin kalın kaşları. Mevsimlerde kararsızdır duranım.
Şimdi ne yapıyorsun teyzem sen şimdi burada? Köz ekmeği.
Mevsimlerde kararsızdır duranım.
Biz lavaş mı diyoruz bunun için? Şimdi bunun adı köz ekmeği.
Bunun adı köz ekmeği.
Köz ekmeği olarak geçiyor. Neden hazırlıyorsunuz?
Bunu, unu eledik, tuz attık, su, un üçü.
Başka bir şey yok içinde. Yağ falan yok.
Başka bir şey yok. Yok, yağ ma yok.
Çok güzel.
Yoğurduk hamurunu. Şimdi böyle küçük küçük açıyor. Altı kor, üstü ateş.
Evet.
Yukarıda pişiriyor. Köz ekmeği.
Çok güzel.
Kül çöreğini de aynı hamurdan.
Hı hı.
Bundan kalınca açıyor büyüyecek. Küle gömüyor. Kaynar küle. Üstü de kaynar, altı da kaynar.
Ee, kilo gömüyorsunuz.
Küle gömüyor, güzel oluyor.
Çok güzel.
Ne bak ateşte pişiyor oradan.
Evet, şu anda köz ekmeği hazırlanıyor bildiğiniz.
Tabii siz sadece e, bunu gıpta ile izliyorsunuz ama biz bunu tadıyoruz. E, eğer size tatmak istiyorsanız
Elma ekşisiyle.
elma ekşisi değil mi? Peki bunu yemek isterseler nereye gelsinler?
Kuzkoy'a gelsinler.
Değil mi?
Evet.
Biz buradayız diyorsunuz.
Buradayız, yaparız.
Tamam, <laughs> hadi bakalım.
Buna gelsinler.
Tamam. Demek ki Kuzköy'de hepimiz bekliyoruz böyle. Ecelerimle, ağabeylerimle, <laughs> muhtarımla hepimiz burada sizleri bekliyoruz.
Çok meşhurdur kekik otlu dağları.
Hadi bir el sallayın bana şöyle hepiniz.
Çok meşhurdur kekik otlu dağları.
Tüm köy bir el sallasın bana.
Şırıl şırıl akar şu buzluk suları.
Evet.
Şırıl şırıl akar şu buzluk suları.
Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Samsun'dan gelen ekibimiz adına bizler sizlere sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Bir içince canlandırır canları.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Bir içince canlandırır
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Her şey için teşekkür ediyoruz.
Doyum olmaz duran.
Çocuklarımın hepsine selam söylüyorum.
Haydi bakalım. Komutanımıza da selamlar.
Doyum olmaz duranın.
Hadi bakalım. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ağam. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sağ olun. Evet muhtarım.
Emin abi Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz de bize bizi onurlandırdı.
Bu kadar işte elimizden gelenler.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi. Her şey çok güzel.
Bir hazırlık yapsaydık daha güzel olacaktı ama
En güzeli bu doğal halde. Kısa bir sürede hazırlık yapıldı. Her şey yapıldı. Çok çok güzel. Biz çok teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ederiz. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Bizi tanıyan herkese selam olsun.
Yaylasına doyum olmaz bıkılmaz.
Nerede oğlun?
Yaylasına doyum olmaz bıkılmaz.
Bursa'da. Asker deme canım oraya. Rahattır. Kapının ötesi değil mi gurbet?
Ahalisi ebed kalsa yorulmaz.
Allah hayırlısıyla hayırlı tezkeresini alsın gelsin sağlıcakla inşallah tüm çocuklarımız.
Ahalisi ebed kalsa yorulmaz.
Allah'a emanet olunuz hepiniz.
Ben de selam söyleyebilir miyim?
İlkbaharda köylerinde kimse
Hadi söyle bakalım.
Devlette çalışan kızıma, hemşeri kızıma, Erza deposunda çalışan oğluma, erzanede çalışan gelinime,
bulunmaz. İlkbaharda köylerinde kimse bulunmaz.
Oo, sen sağlığa dayamışsın sırtını benim ya.
Gurbet ele göç ediyor duranın.
<laughs>
Gurbet ele göç ediyor duranın.
damadıma askeriyede doktor, ona da selam söylüyorum.
Ay maşallah maşallah.
Hepsine selam.
E, sana da karada ölüm yok artık yani değil mi? <laughs> Hadi bakalım.
Çoktan yoğum burada. otuz dört senedir İstanbul'dayım.
Öyle mi? Oldu. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hadi. Sağ olun. Sağ olun. Hacı amca isim nedir?
Hakkı Demir.
Hakkı amcacığım.
Efendim.
Sen maşallah var ya, işi sağlam almışsın.
Tabii gayet iyi.
Keçe pantolon mu bu?
Ha, evet.
Keçe pantolon. Önceden buralarda yapılıyordu değil mi?
Yapılıyordu.
Yapılıyordu. Şimdi.
Kışa göre
Mevsimlik bu.
Mevsimi tam böyle kışlık diyorsun.
Oo.
Var mı gurbette çoluk çocuk?
Hiç kimse yok.
Öyle mi? Buradalar mı?
Ondan garibenim. Sekiz tane evlat gitti.
Nereye gitti?
Toprağın altına.
Öyle mi? Allah mekanlarını cennet etsin. Allah rahmet eylesin.
Cümlemize. Ondan
Allah sizlere sağlık sıhhat versin.
şimdi kırk dört yaşında oğlum olacak.
Allah sağlık sıhhat versin sizlere.
Yaş altmış sekiz. bin dokuz yüz kırk dokuz.
Maşallah, maşallah. Sağ ol amcam, teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Ay maşallah. Buradayım, buradayım. Heh. Ne yapıyorsun bana? Ne yapıyorsun sen bana? Ne hazırlıyorsun? Aa, satmış abi.
Ekmek burada.
Bak kız ekmeğini eşi sarıyor.
Evet. Oo, ekşi. Ne ekşisi bu?
Gelmezdi.
Bu elma ekşisi.
Elma ekşisi.
Halis organik, organik.
Ay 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 ay.
Bak sen bu köylere çok gelen şey yaparsın.
Hakikaten değil mi? Sen ne güzel işme, işlemelerin var öyle.
Emin abi sen ekmek yedin mi közek?
Bak e, ağam hazırlayıveriyorsa ağa böyle. <laughs> Tamam tamam o zaman.
Öbür sunuculara ver. Elinden bir ekmek gider.
Bak.
Sen kimin Ağanın, ağanın elinden bir ekmek gider.
<laughs> Sen kimin hanımısın sen?
Karabacağım.
Para bacağın. Öyle mi? Şu arkadaki vatandaş var ya. <laughs> Nasıl anlaşıyor mu?
Bak.
Muzulluk yapmıyor değil mi? Üzmüyor seni. İyi hadi bakalım.
Buna dürüm diyorlar. Yok yok.
Yapma ya. Değil mi? Yine kala kala bana kaldı.
Çoluk çocuğu olmadı biliyor musun? Onun için biraz şey
Ya olsun canım, canı sağ olsun ya. Bak yine kala kala bana kaldı.
Çok seviyorum ben bunu yine de.
<laughs> Ay ay sev sev sev.
Ben de bunu çok buna dürüm diyorlar. Bu dürümü şöyle bir ek
Allah razı olsun. Evet şimdi bu ne ekmeğiydi bu?
köz ekmeği.
Köz ekmeğine e, elma elma işini sardık.
Közde yapılıyor. Elma ekşisi.
Evet sevgili hemşehrilerim, sizler için e, bunu tadacağız.
Ha, ben de yoğurt getirdim.
Ay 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 bak görüyor musun köyümün güzellerine? Yoğurt evet. Böyle bu şekilde.
Kaşık Gel ben de bunu ekşi var mı?
Ay ay. <laughs> Gel Elmas Hanım. Hmm. Gelsin.
Meşhurdur kekik otlu dağlar.
Teyzeciğim şu anda ne yapıyorsun?
Şükür geliyorum. Ne yapayım?
Şık geliyorsun.
Ama seni müdür olarak koydum bunu bil.
Ben de.
Şimdi bu iplerle ne yapacağız?
Halı da koyacağız.
Halı dokuyoruz değil mi burada? Çıkıklarla.
Bu ne yapıyorum ya?
Evet.
Şunları ben niye döveceğim? Ya Allah şuraya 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 ya sen. Çek hocam. Az gel bana.
Anacığım nasılsın, iyi misin?
İyi.
İsmin ne senin?
İyi günler.
Üzülü abla teyzem. Var mı gurbette çoluk çocuk?
Var.
Neredeler?
İstanbul'dalar.
Hadi bir el salla onlara. Hadi bir el salla, selam gönder. He? <laughs> Tamam.
Soyadı neymiş teyzemin?
Teyzem soy ismin ne senin? Yurtseven. Tamam. Annemin soy ismi. <laughs> Yurtseven.
Yurt.
Döndü teyzem. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah.
Allah iyilik versin.
Teyzemin yaşı kaçtı?
Yaş kaç şu anda biliyor musun yaşını? elli var mı elli? yetmiş sekiz ama seksen. Yaşını biliyor musun kaç olduğunu? Sen de en fazla elli yaşındasındır ya. Bu gerçek mi bu burada görülen parlayan böyle? Gerçek mi buna? Nazarlara geleceksin. Bak nazara değdireceksin yani. <laughs>
Kimse bulunmaz.
Var mı gurbette çoluk çocuk? Yok. Yok mu? Kız da burada zaten değil mi? <laughs> Aa, tamam. Sen rahatsın.
Göç ediyor duranın.
Teyzem sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür, sizi gördüm daha iyi oldum hocam.
Allah iyilik versin. Var mı gurbette?
Var. Üç oğlum var, iki kızım var.
Hadi bir sallayalım o zaman. Nerede?
Herkese selam ediyorum.
Tepecikteler mi? Çorlu'da mı? Neredeler?
Çorlu'da Perşembe pazarında oturuyorlar.
Ay ne güzel. Ha, merkezdelermiş canım onlar artık ya.
Tabii buyurun. Çarşının içindeler.
Hadi bakalım. Selamlarınızı çaldık. Evet. Teyzem seni tanıyalım mı?
Dedim ya.
Tanırsın, tanır.
Dedim ya
İsim ne senin?
Benim isim Sultan.
oğlanlarım var Çorlu'da, kızım var dedim ya.
Sultan teyzem.
Ha, efendim.
Var mı gurbette çoluk çocuk?
Var, Arnavutköy'de kızım var, Çorlu'da oğlum var, Karaburun'da oğlum var.
Oo.
Ha yengem getirmiş bak onu ha.
Kızım var.
Haydi bakalım.
Esenyurt'ta.
Evet.
İğnesi var mı?
Hepsine selam.
Anacığım sen nasılsın, iyi misin?
Tacımı vermiyor. Ben tacımı.
Tacını bir kere ver teyzemin.
Getin bir gösteriş yapacağım.
Ha göstereceğim acaba. Sen mi yaptın kız bunları?
Evet ben yapıyorum.
Neyle yapıyorsun bunları böyle?
Elimle yapıyorum ha bak.
Ay maşallah, bir bakalım hele. Bak hocam. Görüyor musun bir kere?
Evet evet.
Vallahi bak nazarlara geleceğim, bak öyle yapma.
Maşallah diyorsun. Her lafta bir maşallah.
Maşallah diyorum sana, maşallah diyorum.
Maşallah diyorsun.
İsim ne senin?
Sultan Aktaş.
Sultan Aktaş.
Evet.
Var mı gurbette çoluk çocuk?
Vah.
İnge iğneni al yenge.
Ne kadar konuşsanız o da cevabını veririm ben bak.
Öyle mi?
Çocuk çocuk.
E hadi bir selam söyle, bir el salla şöyle bir. Göresin mi bunları?
Herhalde canım ha, iki yıl sonra görürüm onları hepten. Bunlar beni görür.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Bunlar beni görür.
<laughs>
İki yıl sonra barışı yaparız.
Hadi bakalım. <laughs>
Teyzeciğim sen bunun yapılışı.
Ayağında telli için ayağında telli.
Selamla konuşun.
Burada tarıyorsunuz. İs, isminiz ne?
Ablam kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
İsminiz ne?
Safiye Ertaş.
Safiye Ertaç. Evet. Kaç yaşındasın Safiye?
Sıcak olur baharların yazları, Yükseklerde erken başlar kışlar.
elli dokuz. Maşallah. Burada herkesin gözleri mavilidir. Çoğunluğu. <laughs> Ay çok güzel.
Safiye abla sen ne yapıyorsun şu anda?
Yün tarıyorum abi. Yün tarıyorum.
Yün, yün, yün ne yapıyorsun?
Yün tarıyor. Evet. Tarıyor.
Yün tarıyor.
Yünü tarıyor, evet.
Yünü tarıyorsun.
Evet.
Şimdi ne olacak bu yün?
Çorap öreceğim.
Orada çıkırıkta yapılacak.
Evet.
Ondan sonra da çorap vereceksin değil mi? Kışlık çorap.
Evet.
Mevsimlerde kararsızdır
Bu ne yünü şimdi?
Koyun.
Koyun
Koyun.
Koyun yünü.
yünü. Koyun yünü. Şimdi onu oradan alıp
Evet.
Dara dara şorta dara karı.
öreceğiz. Ey,
<laughs>
Kaç orada?
ağrıdı, yoruldu.
Evet.
Tamam mı?
Kerim Hoca'nın video çalışıyor mu?
Çok geçmiş olsun.
<laughs> Çalışıyor.
Şunu da şöyle bir bakalım.
Geçmiş olsun. Daha tarayacak mıyız?
Şunu diktir, diktir, diktir.